otuz bir Mayıs'tan beri ülkemizde bir seri katil dolaşıyor. Halkı zehirliyor. Halkın kafasına kapsül sıkıyor. Halkı kurşunluyor. Halkı tomalarıyla eziyor. Bunlar iktidarın lanetli sahipleridir. Ethem'in, yoldaşımız Ethem'in, komünist Ethem'in, Marksist Leninist Ethem'in katili bu seri katildir. Kayıt altına alın. Seri katilin adını açıklıyorum. Seri katil Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Evet. Şu an Ethem'i öldürdük diye sevinenler hiçbir şekilde doğru bir iş yapmıyorlar. Ethem dün akşam Taksim'deki barikatlardaydı. Ethem bu akşam Ankara'daki, Taksim'deki, Kürdistan'daki barikatlarda yine olacaktır. Romalılar kahramanlarını öldü demezlermiş. Romalılar kahramanlarına invicto, yaşadı derlermiş. Şimdi burada hepinizden rica ediyorum. Gözyaşlarınızı içinize akıtın. Ethem için akıtılacak gözyaşımız yok. Dudaklarınızı ısırın. Bıyıklarınızı kemirin. Öfkelenin. Ve hepiniz, evet evet, kadın erkek, çocuk genç, yaşlı, her kimseniz öfkelenin. Ethem gibi olmaya gayret edin. Ethem bu coğrafyanın özgürlüğü için, Ethem Kürtlerin özgürlüğü için, Ethem bu kapitalist zulme karşı direnerek boynundaki kızıl bayrağın, elindeki sıkılı yumruğun umutlarıyla bizi bıraktı gitti. Ethem bize bir kavga bıraktı. Şimdi bize düşen o kavgaya sahip çıkmaktır. Eğer o kavgaya sahip çıkmazsanız Ethem ölmüştür. Eğer bu akşam barikat kurarsanız, eğer bu akşam kahrolsun katil devlet derseniz, Ethem'i yanınızda hissedeceksiniz. Bitiriyorum. Sakın ola unutmayın. Ethem bir komünistti. Ethem bir Marksist Leninist'ti. Biz onun yoldaşı olmaktan onur duyuyoruz. Ve alacakhanemize, katillerden alacakhanemize bir de Ethem'in kızıl yıldızını ekliyoruz. Ethem'i alkışlayın. Ethem'e çılgın çıkın. Ethem'e gözyaşı dökmeyin.
Ethem yoldaş onurumuzdur.